Yeni gelen M on bir Royal Pass'ini alacağız. Arkadaşlar ilk önce inceleyelim. Scarlet seri güzel. Başka ne veriyor? İdare eder. Dansa bakalım, ben de ilk defa göreceğim. E işte. Kötü bence uçak. Ben beğenmedim. Bir saniye arkadaşlar. Kayıt açık mı? Tamam. Bak bunu beğendim, bu güzelmiş. Uzi nasıl? Güzel güzel. Hiç yok iyidir. Beleş sonuçta. Oo güzelmiş bak bu M on altı. Beğendim bunu da. Ama hep M on altı getiriyorlar ya. Aa, ikisinden birini seçme hakkı var, çok iyi. Bir saniye. Ben bunu alırım büyük ihtimal. Bu nasıl? Kötü bu, beğenmedim. Bir saniye arkadaşlar, alalım hemen. Pes yükseltiyoruz. Aldık. Bir de şuradan şeyleri alalım. üç. Bekle arkadaşlar. U C seç, onu al. Aldık bunları da. Etkinliğe girelim. dört olduk. Daha başka alınmıyor herhalde. Dur bakalım neler gelmiş. Ticket'tan da alalım. İki de buradan geldi, tamam. Görevler. Bakalım eğlence parkında falan filan. İyi iyi. Arkadaşlar ne geldi sizce, tahmin edin. Eski maskesi geldi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bir saniye, ne oldu?
Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Son altmış abone kaldı bin aboneye. Herkese çok teşekkür ederim. Bay bay.